Efendim merhabalar. Sizlerden gelen soruları yorumlamaya çalışacağım. İlk soru Özgür Özel'le alakalı. Halk ne isterse onu yapıyorum, onu yapacağım diyen bir genel başkan. Ama işte İzmir Belediye Başkan adayını aslında İzmirliler istememişti. Yumuşama sürecini kendi tabanı talep etmemişti. Erken seçim istemişti. Son olarak da komisyonu Cumhuriyet Halk Partisi tabanı istemiyor. Bundan sonraki süreci nasıl yorumlamamız lazım diye güzel bir soru var. Bu yumuşama süreci taktiksel bir yaklaşımdı. Size katılıyorum. Ön şartlı bir yumuşama olması gerekiyordu. Özgür Özel'in o süreci çok başarılı yönettiği kanaatinde değilim. Sadece yirmi sekiz Şubat paşalarının dışarı çıkmasını işte sağlamıştı. Onun dışında ön şartlarının olması gerekiyordu bence de ve size yine katılıyorum. Erken seçim seçimden sonra talep edilir. O zafer havasıyla talep edilir. Birinci parti çıktığınız zaman talep edilir. Bunu da ıskaladığı kanaatindeyim. Şimdi gelelim bu komisyona. Komisyon sürecinde de ben yine ön şart olması gerektiğini savunanlardanım. En az Anayasa Mahkemesi kararları ve A İ H M kararlarının uygulanması şartıyla komisyona girebileceklerini söylemeleri gerekiyordu. P K K'lıların serbest bırakılacağının tartışılacağı bir masada A İ H M kararıyla, Anayasa Mahkemesi kararıyla serbest bırakılması kararları alınmış adamların dışarı çıkartılmış olması gerekiyordu. O komisyona oturacaksanız önce hukukun evrensel değerler çerçevesinde onaylanmış olan beraat hükümlülerinin ifa edilmesi gerektiğini talep etmeleri gerekiyordu. Katılıyorum. Komisyona girmesine tepki vermesini Cumhuriyet Halk Partililerinin haklı buluyorum. Bu ön şartları sunmadıkları için bir ama koyacağım oraya sadece. Bu süreçte farklı noktalar olabilir. Bizlerin göremediği farklı bilgiler olabilir. Kamuoyuyla paylaşamayacağı farklı stratejiler olabilir. Sadece Özgür Özel ve yönetiminin şunu bilmesi gerekiyor. Tabanın gözü üzerinizde, sizi çok yakından takip ediyorlar bu süreçte. Komisyonda çok dik durup hukukun herkes için işleyebileceği bir Türkiye'nin inşa edilmesi gerektiğini orada çok güçlü bir şekilde savunmanız gerekiyor. Komisyonla alakalı bir başka soru, M H P buradan erken seçim kararı çıkartır mı ve Cumhur İttifakı dağılır mı diye bir soru var. Böyle bir beklenti içinde değilim. Böyle olacağı kanaati bende yok. Aralarındaki birliktelik her türlü spekülasyonun ötesinde birbirlerine muhtaciyete dönmüş, dönüşmüş durumda. Bu yüzden böyle bir beklenti içinde değilim. Sürpriz olur. Olmaz demeyelim. Olursa sürpriz olur. Yine komisyonla alakalı başka bir soruda diyor ki, peki bu süreçte uygulanacak olan Serbest bırakılma, af vesaire gibi tartışmalar bu on beş Temmuz'dan sonra K H K'lıları da haksız bir şekilde içeri tıkan, hayatlarını karartan süreci normalleştirir mi? Normalleştireceğini düşünmüyorum. Erdoğan'ın orada geri adım atacağını, toplumsal tepkileri çok fazla kale alacağı kanaatinde değilim. Şöyle bir madde koyacaklar muhtemelen. Kendilerini fesheden örgütlere af çıkmıştır deyip bu affı P K K ile sınırlandıracaklarını düşünüyorum. Benimle alakalı güzel bir soru var. Diyor ki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Meral Akşener masayı dağıttığında siz iki Cumhurbaşkan yardımcısı olarak Kılıçdaroğlu'nun yanına İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ı önermiştiniz ama bu da netice almadı. O gün önermemiş olsaydınız ve İmamoğlu aday olmuş olsaydı daha iyi olmaz mıydı? Daha iyi olurdu ama olay öyle gelişmeyecekti. Yani Kılıçdaroğlu geri adım atmayacaktı. Biz aylarca buradan, sıkı takipçilerim bilir, aday olma, aday olma, seçilememe riskin çok büyük, iki belediye başkanından biri aday olmalı diye burada yeri göğü inlettik. Altılı masa öncelikle aday belirleme kriterini belirlesin, bir kriz yaşanmasın. Şu kritere göre belirleyeceğiz adayı desin gibi yayınlar yaptık. Bunların hiçbiri dinlenmedi zira Kılıçdaroğlu kafasına koymuştu aday olmayı. Ha ben bir söz verdim. O sözün de arkasında durdum ve dedim ki ortak aday olmayı başarırsa buradan Kılıçdaroğlu'na destek vermeye devam ederim. Ama tercihim o değil, iki belediye başkanından birinin aday olması. Yani, yani Kılıçdaroğlu bu iki belediye başkanından birinin aday olmasına mani oldu. Orada yapılması gereken İmamoğlu ya da Mansur Yavaş'ın Kılıçdaroğlu'nu dinlemeyerek yeterli imzaları ya meclisten ya da sokaktan toplayarak aday olması gerekiyordu. Onlarda en ufak bir hareket ve kıvılcım olmayınca ben de böyle bir strateji yapmak zorunda kaldım. Yani olması gereken evet oydu ama olması gerekeni yapması gereken ben değil, o iki belediye başkanıydı. Onların çıkıp Kılıçdaroğlu'na rağmen aday olmaları gerekiyordu. O riski almadılar. Altılı Masa'nın çizgisini dağıtmamak için. Altılı Masa'yı çok fazla şişirdik, çok fazla büyüttük. Halkta karşılığı olmayan küçük partilerin halkın kaderiyle oynadığı bir sürece dönüştü. Maalesef Kılıçdaroğlu'nun kuru inadıyla. Erdoğan Kürt, Türk, Arap dayanışmasını anlatırken A B D Büyükelçisi de işte Osmanlı millet sistemini öven bir açıklama yaptı. Bunu nasıl yorumlayacaksınız diye. Ben Büyükelçinin yaptığı açıklamadan Erdoğan'ın etkilenip öyle bir konuşma yaptığını düşünmüyorum. Birbirleriyle paralellik arz eden iki konu değil.
Büyükelçinin İzmir'deki yaşamla alakalı bir açıklama yaptığını ve bunun orayla sınırlı olduğunu düşünüyorum. İzmir'e müşahhas bir şey o. Levantenlerin yaşadığı, Sabatayların yaşadığı, Müslümanların, Alevilerin yaşadığı bir kent olan İzmir'i anlatıyordu İzmir ziyaretinde. Amerika'nın Türkiye'de operasyon yapacak kadar güçlü olduğunu düşünmüyorum. Ama Erdoğan'ın Amerika'yı üzmemek, Trump'ı üzmemek için elinden geleni ardına koyduğunu düşünmekteyim. Ee, Türk insanı bu kadar çaresiz kalmış mıydı yıllarca? Kurtuluş, kurtuluş alternatifleri neler diye bir başka soru var. Bakın, çaresizlik bizim kaderimizde var. Birçok kere çaresiz kaldık. Ama ilk defa sivil bir otorite karşısında çaresiz kalıyoruz. Kurumların tamamı elimizden alınmış durumda. İşleyen güçlü bir medya yok. Halk haricinde şu anda zavallı, zavallı derken hakaret anlamında kullanmıyorum. Gerçekten zavallı. Yani tüm çevresindeki kurumların, hukukun, demokrasinin hepsinin budandığı bir muhalefet var. Muhalefet çırpınarak bir şeyler yapmaya çalışıyor ama tarihin hiçbir döneminde muhalefet bugünün Türkiye'sinde yalnız kaldığı kadar yalnız kalmamıştı. Sendikalar bile yok çevresinde. Sivil toplum bile yok. Hiçbir şey yok. Her şey denetim altına alınmış durumda. Yani Erdoğan bu muazzam gücün sarhoşluğuyla hamleler yapıyor. En korktuğu şey sokak hareketleri. Oradan geri adım attılar. Kısmen işte İstanbul kayyımını durdurdular. C H P kayyımını kısmen ertelediler. Onun dışında en ufak bir korkuları yok. Çok güçlüler. Çok çok güçlüler. Ama bu güç onları yanlış bir yere sevk ediyor. Halkı kaybediyorlar. En büyük gücü kaybediyorlar. Hiçbir şey halka rağmen direnemez. Örnekleri var mı? Var. Yok değil. Yani birçok ülkede petrolü ve doğalgazı olan ülkede yüzde otuzla yüzde kırkla yüzde altmışı yetmişi esir alabildikleri rejimler var. Bizde petrol, doğalgaz olmadığı için böyle bir rejimi kabul etmek, açlığı kabul etmek anlamına geliyor. A K P'liler şu anda Erdoğan'a destek vererek korkunç bir ekonomik krizi, bir daha çözülemeyecek, normalleşmeyecek, istihdam sağlamayacak bir ekonomik krizi hayatın bir parçası haline getirmiş durumdalar. Sosyal medyada görüyorsunuzdur. Erdoğan'ın son on yılda yaptığı konuşmaları hep enflasyonu tek haneye düşüreceğiz, seneye düşecek, enflasyonu tek haneye düşüreceğiz, seneye düşecek diye on yıldır aynı ifadeleri kullanıyor. Hiçbir şey olmuyor. Daha kötüye gidiyor, daha iyiye gitmiyor. Toparladıkları paralarla muhalifleri tutukluyorlar, oraya harcıyorlar. Onun ötesinde yapabildikleri bir şey yok. Kurtuluş var mı? Var. Kurtuluş tabii ki var. Yani Burada çok net bir şekilde muhalefetin kim aday olursa olsun muhalefetin adayına oy vereceğiz çerçevesinde kilitlenmesi gerekiyor Türkiye'nin. Bizim önceliğimiz şu aday bu aday değil, bu rejimi durdurmak. Burada kilitlenebilirse, muhalif kitleler bu şekilde örgütlenebilirse şöyle diyeceksiniz. Biz şüphesiz karşınıza daha güçlü ve farklı adaylarla çıkmak isterdik ama gördüğünüz gibi seçilme ihtimali çok yüksek olan adayları buduyor, hücreye tıkıyor. Onun için siz bize destek vereceksiniz. Bir sonraki seçimde sizin istediğiniz adayla karşınıza çıkacağım. Diyelim ki Özgür Özel aday oldu. Ben ikinci kez aday olmayacağım. Seçimi kazandıktan sonra bu ülkenin İmamoğlu'na ya da Mansur Yavaş'a bir adaylık borcu var. Bu borcu ödeyebilmek için bu rejimi durdurmamız gerekiyor. Ben sadece bir dönem mesela, şimdi Özgür Özel'in adaylığını meşrulaştırmıyorum da o ismini zikretmiş oldum. Girilecekse şayet Özgür Özel'le seçime böyle girilmesi gerekiyor. Diyanet'in Avrupa'daki eskort partileri Avrupa basınına yansıdı. Yani cuma hutbelerinde toplanan paralarla böyle bir skandala imza atıldığı söyleniyor. Buna ne diyeceksiniz? Ben bunu din görevlilerinin böyle bir günaha girdiğini düşünmüyorum. Böyle bir şeyi hem yakıştırmıyorum hem de beklemiyorum. Böyle bir skandal olduysa muhtemelen Diyanet'in topladığı paralarla tahmin yürütüyorum. Ya oradaki bürokratlar ya da M İ T'in Avrupa'da çalıştığı aktörlere böyle bir servis yapılmış olmuş olabilir. Ama din siyasetin emrine girdiği zaman ne kadar çirkin işlere bulaşabiliyor görmemiz için bir örnek. Ve tek suçlu A K P değil, askeri vesayet döneminde de ben buralarda öğrenciydim. Bu kadar rezalet ötesi skandallar olmasa da benzer skandalları, yani Diyanet'in sorunlu para toplama opsiyonlarının askeri vesayet emrindeki yerlere aktarıldığına şahitliğimiz ya da duymuşluğumuz vardır. Bir soru da şu, işte Diyanet'in Cuma hutbelerinin siyasal iletişim açısından nasıl değerlendiriyorsunuz diyor. Aynı şekilde değerlendiriyorum. Diyanet'in gündemi ağırlıklı olarak dini bir gündem yoksa Ramazan, kandiller vesaire gibi siyasetin gündemi oluyor. Bu da kitlelerin, o siyasi partiyi haz etmeyen kitlelerin din için geldiği, huşu ile namaz kılmak ve Allah'a yönelmek için geldiği camide onu Erdoğan'a ve saraya yöneltmeye çalışan hutbelerin dine çok büyük zarar verdiğini düşünüyorum. İletişim açısından bu şu anlama geliyor: Allah'ı ve dini Erdoğan için enstrümanlaştırmak. Bunun ötesinde bir şey değildir Diyanet'in siyasi içerikli hutbeleri.
Ekrem İmamoğlu'nun mapusta en büyük gücüm dışarıdaki sevdiklerim onu unutmaması ve unutturmamasıdır diye bir ifade kullanmış. Bu sizden gelen bir soru değil ama bu açıklama beni etkiledi. Dört duvar arasında kalan, halk nezdinde çok büyük karşılığı olan bir adam gerçekten de unutturulmamalı. Erdoğan bu baskıyı kurdu. İmamoğlu'yu, İmamoğlu'nu yani en güçlü rakibini hücreye tıktı. Şunu unutmayacağız. Erdoğan seçilme ihtimali olan en büyük rakibinden korktuğu için yargıyı kullanarak onu hücreye tıktı. Ve bu ülkenin İmamoğlu'na artık bu tarihten sonra bir adaylık borcu var. Bu seçimden sonra olur, iki seçim sonra olur. Ne zaman olacağını bilemiyoruz. Ama bu rejimi durdurup onu bir gün aday yapmak demokrasinin borcu olarak hesap defterine yazılmalı. Sizlerden gelen soruları yanıtlayıp yorumlamaya çalıştım. Hepinize mutlu bir pazar diliyorum. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.